Kendim mi kafeye gitsem yoksa arkadaşlarla mı? Neyse bir arayayım, telefonum şurada. Cır cır. Alo kanka, biz de şimdi seni arayacaktık. İyi ne oldu ki? Kafede buluşalım diyecektim. Ben de onun için aramıştım. Neyse geliyorum. Şu an yoldayım. Hemen gelirim. Ha, işte oradalar. Geldim. Abla. Durun, benim telefonum çalıyor. Alo. Hı. Beni birisi aradı. Benim gitmem lazım. Tamam. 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 Biz de gidelim artık. Bir gün dört kişi gidelim. Özel bir şey konuşacaktık. Yoksa sana ayrımcılık yapmıyoruz. Tamam kanka. Neydi? Ha şey, dört kişi gideriz. Tamam hadi bay bay. Biz gidiyoruz. Ne oldu, niye buradasın? Hemen gidiyorum. Tamam. Ben kendi başıma ne yapsam ki? O da ne? Ay, bu ne? Ayakları kocaman. Bu nasıl bir yaratık böyle? Aa, şimdi görürsün sen. Aa! Aa, kaç, kaç, kaç. Geliyor, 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 geliyor. Bütün dünya benim elimde. Ha ha ha. Bütün dünya benim elimde. Bütün dünya benim elimde. Bütün dünya benim elimde. Bütün dünya benim elimde. Ne, bütün dünya benim elimde mi? Kim dedi onu? Herhalde şu robot. Ha ha ha. Şimdi görürsün sen. Şimdi görürsün. Lan kaç kişisiniz siz? Şimdi görürsün sen. Kaç lan? Bu birazdan başlayacak tepemize. Sustuğuna göre.
Osman Sen son umudumuzsun. Son umudumuzsun sen. Merak etme ya. Oh! Oh, yes, yes, yes. Neyse, ben gene gidiyorum. Bak, aceleyle geldim. İşime devam ediyorum. Ben de. Ben de. Ben de. Lan ben bunu nasıl durduracağım peki? Neyse. Durdurdum. Ne oluyor? Ah, tamam. Robot da gittiğine göre ne yapsam acaba? Acaba ne yapsam? Oo, bayağı sert çarptım. Yardım ettin.